Gayanna kanalından herkese merhabalar. Ara ara e, bu kanalımızda günlük hayata dair kısa kısa videolar, kısa kısa olaylar üzerinden bir takım açıklamalarla sizlere yardımcı olmaya, sizlerin yanında olmaya devam edeceğim. Bugün bir konuyu ele almak istiyorum değerli dostlar. En çok yaşadığımız konulardan biri de hep kendi düşüncelerimizin önemsenmesini, kendimizin önemsenmesini isterken aslında karşımızdaki insanın duygularına ve düşüncelerine ne kadar değer veriyoruz, ne kadar önemsiyoruz, bu konuyu, bu konuyu biraz daha aydınlatacak bir gerçek, bir yaşam öyküsünden, bir anekdot üzerinden sizinle sohbet edelim istiyorum. Şimdi bir çift e, tanıyorum. E, e, bayan e, şunu söylüyor eşiyle alakalı. Tabii bu bir şikayet değil aslında. E, bu bir beklenti. Bu, bunun altında o kadar farklı bir beklenti ve o kadar farklı bir duygu var ki e, kendisi ne kadar bunun farkında. Tabii onu da e, ayrıca parantez içine almak lazım. Çünkü duygularımızın esasında bizim iç dünyamızda yarattığı etkilerin de çok da fazla bilincinde ve farkında değiliz. Dolayısıyla bu konu üzerinden kendi duygu ve düşüncelerimizi hem kendimizi hem karşımızdaki insanın duygu ve düşüncelerini anlamamız açısından faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden paylaşmak istedim. Şimdi bu bayan arkadaşımıza geri dönelim. Bu gerçek hayattan bir anekdottur. Diyor ki, benim eşim kendisine defalarca söylemiş olduğum halde lamba patlıyor, o lambayı günlerce değiştirmiyor. Ben yapmazsam o yapmıyor. E, priz bozuluyor, o prizi ben yapmazsam ya da bir usta çağırmazsam o hiç oralı olmuyor. Ya da işte geçenlerde sandalyenin ayağı kırıldı, pateksi aldım, getirdim, verdim e, eline. E, yapacağını düşündüm ama yapmadı, bırakmış, işte öylece duruyor orada. Ve ben bu konulardan dolayı e, hiç memnun değilim. E, bu onun bu olaylara yaklaşımı beni e, üzüyor.
Şimdi bu kadın açısından görünen, şimdi erkek açısından baktığımız zaman acaba onun kendi hayatında nasıl bir rol modeli vardı? Nasıl bir e, tutum ve davranış içinde yetişti ve büyüdü? Çünkü e, bu aileden görerek de öğrenilen bir tutum ve davranıştır. Mesela e, tamire çok meraklı bir babanın oğlu e, tamire çok meraklı olabilir. E, ama e, tamire karşı merakı olmayan bir ailede yetişen bir erkeğin e, tamir merakı olmayabilir. Şimdi bunlar da önemli tabii. Arka e, yani olayın arka yüzünde bunlar da tabii önemli hadiseler ama şimdi biz yine konumuza geri dönelim. Eğer bir konuda eleştirel bir e, yaklaşımla karşı karşıya iseniz bunun en güzel yolu e, bu aldığınız eleştiri üzerinde düşünüp ortak bir noktada buluşmayı hedeflemek. Peki bunu yapmazsanız ne olur? Bunu yapmazsanız siz kendi alışkanlıklarınızı, kendi tutum ve davranışınızı ortak bir yaşam alanına taşımış olursunuz. O ortak yaşam alanında bir uyumsuzluğa sebep olduğunuz için bu bir gün bir yerde bir çatlak, bir patlak, bir hadise yaratacaktır. Eninde sonunda yaratacaktır. Aslında ben her zaman şunu söylüyorum, uyarıyorum da. Bazen insanlar arasında, çiftler arasında, e, karı koca olabilir, sevgili olabilir, normal arkadaşlık olabilir, komşuluk ilişkisi olabilir. Bunu hayatımızın her alanında düşünebiliriz. E, o kadar basit olaylardır ki çözülmemiş ve birike birike o kadar farklı bir noktaya taşınmıştır ki bu hadiseler. O yüzden çok önemsememiz gerekiyor bu tür küçük e, gibi gördüğümüz hadiseleri. Şimdi peki bu lambanın e, tamir edilmemesi, yani lambanın yeniden bir ampulün yeniden takılmaması, bir e, sandalye ayağının tamir edilmemesi ya da bir prizin tamir edilmemesi hususunun da acaba bu kadının e, e, yaşadığı duygu durumu nedir? Öncelikle. Öncelikle bir bizim bu insanı anlayabilmemiz için acaba o neler yaşıyor? Şimdi o muhtemelen şu duyguları yaşıyor olabilir. Büyük bir olasılıkla.
Sözüne sözlerinin dikkate alınmaması, tekrarlarının, tekrar tekrar uyarılarının işe yaramaması, ee, o kişinin yani hayatını paylaştığı ya da sevdiği ya da yakınındaki kardeşi, abisi her kimse, o kişinin e, yeterince duyarlı olmaması, çevreye duyarlı olmaması, güvenilir olmaması, e, güven vermemesi, demek ki bir iş olursa, demek ki bir gün bir şey olursa bu kişiye ihtiyaç duyduğunda bu kişinin bunu yapmayacağı, yapamayacağı duygusu, e, ona yüklediği, onda yaşamak istediği duygudaki e, kendinde oluşan boşluğun e, yarattığı hüzün ya da burukluk diyelim. Yani onu ondan dolayı yeterince sahiplenememe, yeterince ona sıkı sıkı sarılamama, e, bu küçük de olsa arka perdedeki güvensizlik duygusu, e, disiplinsizlik, sözünün kale alınmaması, yeterince önemli hissetmemesi kendisini e, gibi bir takım değersizlik, yetersizlik, güvensizlik duyguları oluşmaya başlar kişinin iç dünyasında. Ve işte o basit gibi görünen bir lambanın, bir ampulün değiştirilmemesi, ertelenmesi, bir sandalye ayağının kırık olarak öylece kalması, insanın yaşadığı mekana duyduğu saygıyı da ifade ediyor. Yaşadığı mekana gösterdiği duyarlılığı, hayata gösterdiği duyarlılığı, önemi, değeri, bunları ifade ediyor aslında. Görünürde evet bir ampul patlayabilir ama bunun bu kadar söylenmesine rağmen yapılmaması, ertelenmesi e, durumu e, gerçekten e, çok değişik duygu durumları ve düşünce durumlarına sebep olur ve bunlar birikir, birikir, birikir. Aradan yıllar yıllar geçer. Hadiseler hep aynıdır, olaylar hep aynıdır. Ee, konular değişik olabilir ama içindeki e, o yaşanan durum e, aynıdır, değişmemiştir. İşte bu birikim insanlarda öfkeyi, kızgınlığı, nefreti, soğukluğu, güvensizliği, e, birçok şeyi o doğurur. O, o duygular insanda kök salar ve herhangi bir o olay, basit bir olay, diğer olayları da beraberinde getireceği için Bir çığ etkisi yaratır, yakar, yıkar, bütün her şeyi silip süpürebilir. Peki, gerçekten birbirimizi anlamak zorundayız, dinlemek zorundayız ve dikkate almak zorundayız. Bu aynı zamanda bizim ruhsal gelişimimiz için, tekamülümüz için zorunlu olan e, bir ihtiyaçtır. E, bunu yaptığımız zaman o içimizdeki blokajların oluşmamasına sebep oluruz. İçimizde negatif duygu blokajları ne kadar e, azalmışsa, ne kadar gerçekten hatta hatta e, duygusal, düşünsel ve davranışsal huzur dediğimiz, dinginlik dediğimiz o aşama hali bizim e, ruhsal olarak tekamülümüzü kolaylaştıracak ve hızlandıracak bir e, katkıdır. Şimdi biz ruhsal gelişime öyle nirvana'ya ulaşarak, e, nirvana yaparak e, ruhsallığımız gelişmeyecek bizim. Böyle bir şey yok. Çünkü insan bedensel, ruhsal ve sosyal bir varlıktır. Ve o sosyal hayatımızın içindeki yaşantılarımız bizim tekamülümüzün bir parçasıdır. O kadar kıymetli bir süreçtir ki bu süreçler aslında. Aklı, duyguları, iradeyi, sezgiyi, düşünmeyi, doğru düşünmeyi uyguladığımız alanlardır bunlar. Bunlar üzerinden gelişir insan. Bu gündelik hayat dediğimiz olaylar üzerinden tekamülümüz gerçekleşir. Ee, bunu yapmazsak ne olur? Bunları yapmazsak ne olur? Zaten gördüğünüz gibi tüm dünyada kaba kuvvet, şiddet, negatif enerji, e, zaten insan değersizlik, e, insanların birbirlerine değer vermemeleri, önemsememeleri e, ve hayvanlara, doğaya, insana, çevreye hiçbir şekilde değer vermemeleri sonucuna götürüyor hızlı bir şekilde bizi. O zaman değer, değer önce kendi alanımızda başlıyor, küçük alanımızda başlayıp dalga dalga yayılıyor ise eğer, o zaman en yakınlarımızdan başlamak zorundayız, anlaşmak zorundayız, birbirimizi hissetmek zorundayız. Birbirimizin duygularına, düşüncelerine ve ortak yaşam alanına saygı duyarak hareket etmek zorundayız.
Oysa insanlar ne yapıyor? Birbirlerine kendi egolarını dayatıyorlar. Yani sanki ben daha güçlüyüm. Sen bana hiçbir şey söyleyemezsin, yaptıramazsın. Ta ki ben istemiyorsam kimse bana bunu yaptıramaz. Bu değildir ki hayat ama bu, bu değildir hayat. Hayat gerçekten sevmek, sevmeyi bilmek, paylaşmayı bilmek, anlamayı bilmek, sevmek, vermektir hayat. İlerlemek, vermektir. Çünkü verebiliyorsanız eğer, eğer verebiliyorsanız bilin ki o sizde olan bir güçtür. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.